Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boneyi söküp bu şekilde hiçbir zaman bilmediğimiz bir şeyi konuşmadık. Yapamadığımız bir şeyi de biz yaptık demedik.
Resmen ve resmen. Çok yağmurlu, berbat, bol miktarda ıslandığımız bir gündeyiz.
Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene matkap üzerine çalışıyoruz. Bu sefer metal delme. Elimizde gayet kaliteli bir tahra var. Tahranın şu kısmına sırık ucuna takmak için bir vida deliği deleceğiz. Bu esnada da kısaca matkap uçlarından biraz sizlere bahsedeceğiz. Bir an doğaçlama bir kısacası video olacak. Bakınız, metal delmek için özellikle metal delme uçlarını kullanıyoruz. Ekseriyetle kataloglarda isimleri HSS şeklinde geçer. Tabi bunların HSS-T'leri var, HSS-C'ları var, HSS standartları var. Yani yumuşak metalleri delmek için olan standart tiplerden, yüksek kaliteli çelikleri delmek için kullanılan mesela HSS-CO yani HSS kobalt alaşımları veya HSS-T mesela yani HSS titanyum falan gibi çeşitli uçlar. Mesela burada HSS point tekler var. Bunlar da gene mesela matkap ucu aparatı olarak gayet tercih edilebilir mesela malzemeler. Bunları nasıl çıkartacağız? Bir kere çıkartmıştım. Şöyle irisini alalım. Şimdi şurada dikkat ederseniz parlak metalik gövde. Ama kanalları siyah. Şimdi bunlar hem tezgahta kullanmaya uygun hem matkap ucunda kullanmaya uygun uçlar. Rahatlıkla matkap işinde kullanabilirsiniz ama evlerde mesela kullanmak için yapılmış yani ufak frezeler var. O tip frezelerde de kullanabilirsiniz. Neredeyse hiç vurgulamayalım. Zamanımız biraz kısıtlı diyelim. Şimdi standart uç takımların içinden çıkan, mesela burada gördüğünüz takımlar içerisinde Bunlar da işte standart uçlar. Komple mesela gri. Bunlar yumuşak alaşımlı metalleri delmeye uygun. Eğer sert alaşımlı çeliklerde kullanmaya kalkarsanız hani ucunu yakmanız ihtimali olan matkap uçları. Mesela burada gördüğünüz titanyumlu seri var. Şurada gördüğünüz sarı uçlar. Bunlar da titanyumlu uçlardır. Çok sert uçlar ve ayrıca yüksek alaşımlı çelikleri delmeye gayet uygun. Ama şunun ucunda gördüğünüz ayrıca kobalt karışımlı, hani yarı reaktif malzeme de denilebilir gene. Çok yüksek kalite, hani çelikleri de delmekte kullanabileceğiniz matkap ucunda şahsen ben bir sıkıntı görmedim ama gene tezgahta kullanmaya daha uygun çelikler. O şekilde tarif edebileceğimiz kısacası malzemeler. Ben ufak ev tipi frezelerde kullanmak için aldım bu boş titanyumlarla kobalt alaşımlıları. Matkap içi bu standart metal uçlarıyla burada size o göstermiş olduğum HSS, Pointec gibi hem matkap ucunda kullanmaya hem tezgahta kullanmaya uygun. Kısacası uçları tercih ederseniz matkap için daha iyi olacak. Bazı kimseler özellikle titanyumlu uçların incelerinde mesela matkapla delerken hani kırım yaratabiliyor. Bunun sebebi çeliğin çok sert olması ama elin titremesi haliyle ucu kırabiliyorlar. Bu anlamda bu tip uçlar pek matkaba göre değil diyebilirim size. Delerken esasında hani matkabın ucu yanmasın diye hani bir sprey yağ vardır. O tip bir yağ malzeme de kullanabilirsiniz. Bu tip ince malzemelerin delmesinde hani çok da kullanmak zorunda değilsiniz. Olmazsa ne olur? Belki diyelim biraz WD-40 ufakça damlatın. Pıst ya şu kadar bir, ondan sonra delin geçin. Ama buna karşılık şurada gördüğünüz gibi kalın malzemeler, hele bir de yüksek kalite malzemeler delmeye kalkarsanız işte orada işler değişir. Ucunu bu anlamda hani o gibi malzemelerle çalışıyorsanız zaten soğutucu malzeme almalısınız. Delerken elinizi çok fazla titretmemeye özen gösterin. Çünkü ucu kırılmayacak matkap ucu yok.
Evet, şuna da bir delelim. Adet yerine bulsun. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Zaten bunun burasına bir delik delinmemiş. Sırık ucuna takmak için şuradan vida deliği kısaca. Dediğim gibi kobaltlı uç deneyeceğim. Dikkat ederseniz şuradaki dövme çeliğin canına okudu. Şimdi kobalt alaşımlı uç yapar. Şöyle ucuna hemen taşımızı da bir takalım. Ama işte o içe bir anda daldığı yer var ya. İşte o yerde çok sert uçlarda kırım yaratan kullanıcılar var. Ondan sonra hata boşa yükleniyor. Nedir bunun adı? Evet, boşa yükleniyor. Hani uç seçerken dikkatli olunuz. Pahalı ve çok kaliteli uçlar almak yeterli değil. Nasıl bir işte kullanacağınız da önemli. O girişte çıkarttı. Çapağı da alalım. Evet. Bunu da hallettik. Evet dostlar, kısaca matkap uçlarını gördük. Ondan sonra ne iş için kullanmanız gerektiği 4 ayrı metal delici uç kısacası. Onu gördük. Ondan sonra HSSCO yani kobalt alaşımlı, yüksek alaşımlı, yüksek hız çeliklerini delebilmek için yapılmış uçları canını okuduk. Oldu, bitti. Evet dostlar, çok da uzatılacak aslında bir video değil. Bu anlamda yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Burada önemli olan kısacası nasıl bir metal deleceğiniz, nasıl bir metali nasıl uçlarla deleceğiniz diyerek yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.